Sen millet, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gold versus Diamond oynuyoruz. Yanımda ise bu var. Şurada iniyor. Bu bak bu. Tipe bak tipe. Yanında Oğuz var arkadaşlar.
Lan geri bak.
Oğuz hoş geldin kardeşim. Kanka gel. Game Mode sıfıra geç bu arada. Kanki hemen özet geçeceğim sana bu arada.
Aa pardon. Bak bak bak. Dur dur. Şey neydi? Ear Rap Harry Potter. Bekle. Dın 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 dın. <laughs> Tamam dur.
<laughs> Tamam kardeşim, hadi ciddiyet biraz. Biraz ciddiyet kardeşim.
Okay, okay, okay. I'm, I'm, I'm...
Kanka burada kurallar var ama biz kuralları okur muyuz?
Hmm, tabii ki de okuruz, saçmalama.
Ha.
Kurallar şeyin temelidir. Neydi?
Neyin? <laughs> Adalet ülkede.
İnsanlığın, adaletin. Evet dur. Rules. Don't break block. Tamam tamam.
<laughs>
Don't break block. Difficult peaceful. Game mode survival. You can swim but it will slow you down.
Diyor ki yüzersen yavaş gidersin.
Don't avoid. Allah Allah.
<laughs> Evet bak öyle yazıyor.
Evet doğru evet. Ee, don't avoid pressure plates.
Plate. Pressure plate'lere bas diyor kardeşim.
<laughs> Ya tamam hadi nereden oynuyoruz? Hadi oyun oynayalım.
Tamam gel kardeşim gel. Şimdi kanka anlatayım sana hemen. Burada bir altın çocuk var. Bir elmas çocuk var. Sen hangisisin?
Ben ikisi de. Bak aa bak burada biraz şey karışmış. Altına elmas karışmış. Bu benim.
Yani elmas mısın altın mısın kardeşim, karar verir misin?
Elmasım elmasım tamam.
Tamam bekle, aynı anda basacağız kankacığım.
<laughs> Öyle mi?
Hazır mısın? Geç oraya.
Oh yeah.
Sarı yere geç. Yes, başlıyoruz.
Hazırım.
Kardeşim tekme tokat gireceğim. Ben erken bastım ama ayıp. Kanka başlıyoruz.
Ha öyle mi?
Bütün pressure plate'lere basıp parkur geçmeye çalışıyoruz. Amacımız o. Gençler bu arada bu videoyu bir like patlaması atarsanız çok güzel olur.
Ne ne?
Kanka önündeki şeylere basacaksın ve buraya geçmeye çalışacaksın. Amaç o. Ve birbirimizi görebiliyoruz.
Ha.
Kardeşim, kardeşim ne yapıyorsun?
Ha.
Sola bak sola. Lan.
Dur bekle.
Niye geçiyorsun oğlum? Beklesene.
Ya kardeşim sen bana yetişebileceğini mi zannediyorsun?
Tamam bekle sen bekle.
Sen bana sen neredesin ki, göremiyorum ben seni.
Kanka soldayım, solda cam var. Birbirimizi görebiliyoruz.
Ha yakın mısın?
Evet evet.
Onu, onu söyle, yakın mısın uzak mısın?
Kanka yakınım. Dip dibeyiz hatta şu an.
Aga be dur. Dur o zaman dur dur.
Sen biraz önümde olabilirsin. Hatta, aynen biraz önümdesin.
Hızlı hızlı yapıyorum abi o zaman ben.
Kardeşim. Seri maçın mı birader? Dur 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 geliyorum geliyorum geliyorum.
<laughs> Seri mi açılma?
Seri.
Dur bekle.
<laughs> Devam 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 devam. Go go go.
Neredesin lan sen? Aa daha o baya baya fark varmış.
Kankacım arkadayım ben ya.
Baya fark var.
Biraz bayağı var bayağı var.
Ben de...
Biraz mı?
Dur şu gözümü kapatayım.
Bayağı var kanka ya.
Bir de tek elle oynayayım ya. Dur.
Ya <laughs> uçma kardeşim sen. Ya kanka suya düştüm. Kardeşim game mode ha yok. <laughs> Arkadaşlar Oğuz ile Oğuz ile Oğuz ile.
Ne gibi modu oğlum, koşu koşu geçiyorum işte.
Kaç kaçmış. Kaç kaç kaç. Geldim geldim geldim. Geçeceğim kanka her türlü ya, için rahat olsun. Al işte peder baskın atma.
Ve lan.
<laughs> Devam devam tamam, problem yok şu an. Devam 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 gel.
Oğlum camı kırıp yanına gelmeye çalışıyordum, beni geçtin.
<laughs> Ciddi misin?
Evet.
<laughs> Ağla kardeşim.
Dur bekle. Yetişeceğim.
Ağla ağla ağla.
Yetişeceğim değil, geçtim galiba seni.
Yok geçemezsin kardeşim, sen bir onu unut tabi. Ben tabi geçeceğim yani her türlü.
Abi bu ne? Abi zıpladım, beni bir tepelere götür.
Kanka çok güzel. Evet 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 evet.
Oh yeah.
Ne oldu lan?
Güzel. Sen geçtin mi kanka bu yere?
Kanka ben buga girdim. Hayır attı beni. Geçirtmedi bana ya.
Oyundan mı attın?
Hayır hayır. Şey e, oraya geçirtmedi beni. Işınladı garip bir şekilde.
<laughs> Baba baba pro.
Hayır bir daha uçtum. Bir daha uçtum. Oğlum çok geri düştüm lan. Ay.
Oy ula utandım la.
Kendimden şey oldum. Kendimden utandım kanka ya. Çok kötüydü ya. Allah'ım ya. Bekle geliyorum kardeşim.
Bek bekliyorum kanka, vallahi bekliyorum.
Yakalayacağım yakalayacağım. Buzludasın değil mi sen?
Aha buzdayım.
Tamam ben buzluyu bitirdim.
Ciddi misin?
<laughs> Evet, önündeydim oğlum.
Harbi mi? Ulan ben de durdum bekliyorum.
Yok lan, yok yok. Daha yeni geldim, yeni şaka. Bak gördüm seni.
Ha, vallahi söverdim.
Arkandayım <laughs> kardeşim benim.
<laughs> Selam kardeşim.
Kardeşim.
Selam. Ben gideyim yerime.
Ya vuracak.
<laughs> Tamam. Lan geçme. Dur. Neyse yakalarım ben ya. No problem dude.
Oo çok güzel ama kanka ya. Bayılıyorum bu parkura.
Look at this dude.
Look at this happening.
Look at this dude.
Look at this.
Dur bakayım. Aha düştüm. Kanka bekle beni. Dur şaka şaka yapıyorum.
Geçiyorum geçiyorum. Ağla kardeşim.
Bekle.
Ağlıyor musun? Oğlum çok fena lan.
Sana bir şey diyeyim mi? Ama şu an seni beklemeseydim oyun bitmişti.
Kanka bitmez ya, biraz uzun. Kardeşim öndeyim değil mi? Ağla ağla.
Yani uzun sürmez.
Kardeşim yani o, o, geçtin lan.
Evet. <laughs> Bak abi cümlem biter bitmez ya. Ben niye bu kadar iyiyim?
Ya kardeşim yok, çok kötüsün sen, berbatsın.
Diamond olmanın farkı işte ya. Diamond altından daha iyi. Bu kadar abi. Ama düştüm biliyor musun?
Ya onu sen onu bir unut da bir. Ben de düştüm <laughs> yanı dedikten sonra. <laughs> Ben altın çocuğum ama altın.
<laughs> Dur bakayım.
Golden boy.
Altın.
Golden boy.
Golden boy.
Golden boy bro. Golden boy. Gençler videoya like atmayı unutmayın bu arada.
I, I, I'm diamond boy buddy. Oh yeah, huh?
Sana demiyorum kankicim. Gençler dedim, videoya diyorum.
Ben sosislere geldim kanka.
Kardeşim sosis gibisin. <laughs> Devam et.
<laughs> Ne alaka oğlum? Oo çok güzel yapmışlar lan ama.
İçimden gel. Kanka sarıyor zaten ya. Bu arada bu map'in hani diğerlerini istiyorsanız da ona göre alt, alt...
O bir...
<laughs> Konuşamadım.
Tamam.
Ona göre, ona göre alttan yorum atmayı unutmayın gençler.
Tamam abi.
Ona göre diğerlerini de çekerim.
Anladım abi. Sen neredesin kanka? Ben ilerliyorum ama. Hiç beklemiyorum.
Kankacım yanındayım ya, yanındayım. Devam et sen, devam. Devam devam devam.
Öyle mi? Okey.
Evet, çok az bir fark var aramızda. O değil de bir anda hızdan yavaşa geçince kanka bir şey oldum yani. Böyle tam yanındayım şu an.
O bana da oluyor ya. Bana.
Tam yanındayım.
Tam yanımda mısın? Oğlum hiç durmadan gidiyorum ben.
Tam yanındayım kanka.
Nasıl tam yanımdasın? Ha gene hoplattı.
Kanka ben de hopla, hoplamayı seviyorsun kanka ya.
Gene hoplattı.
Normal. Güzel yani.
Aga be.
Kanka be.
O kadar komiksin ki.
<laughs> Kahkaha tufan.
Dur bakayım. Sen nasıl yanımdasın oğlum? Yoksun.
<laughs> Kanka yanındayım. Az önce zıpladım mesela, hatta ben de zıpladım.
Heh gördüm tamam.
Ha, yine zıpladım.
Gördüm gördüm. Gördüm evet.
Geçtim hatta seni.
Ben sana bakarken şey oldum. Dur.
Tabii tabii tabii.
Bakmayacağım abi.
Bahaneler falan.
Bakmayacağım şimdi geç.
Kanka aşağı düştüm.
Abi ben de düştüm. Sen de mi düştün?
Hayır, geçtim ben sonra. Ben abi yine düştüm.
Ha okey.
Geçeceğim geçeceğim.
<laughs> Bak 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 şu an geçiyorsun.
Ağla kardeşim, ağlatacağım seni. Yine düştüm.
Şu an geçiyorsun. Şu an geçiyorsun. Ay geçtin mi sen beni? Kıyamam.
Acemi şans hep.
<laughs> Acemi şansı.
Arkadaşlar hep acemi şansı hep.
Evet abi altı yıldır Minecraft oynuyorum. <laughs> Acemi şansı.
<laughs> Acemi.
Dur bakayım. A abi harbi düştüm.
Acemisin kardeşim.
Düştüm düştüm.
altı yıl oynaman seni profesyonel yapmıyor, bunu unutma kardeşim benim. Kardeşim.
Kanka ben bayağı fark yedim yalnız ha.
Yok lan nasıl?
Bir düşsene ya. Bir düş düş.
Tamam bekledim, hadi bekledim. Gel.
Bekleme oğlum bekleme.
Niye lan?
<laughs> Düş dedim bek bekleme.
Niye kardeşim, düşünce de beklemiş olacağım?
<laughs> Düşer, beklersen haksızlık olur. Düş.
Düşünce haksızlık olmuyor mu kanka?
Olmuyor kanka.
<laughs>
<laughs> Düşünce senin yeteneksizliğin oluyor. Bunu kabullenebilirim.
Hayır bu, ka- ka- kanka bunu söylemeyecektim bak, sinirlendim.
Beklersen üzülürüm.
Bunu söylemeyecektim.
Düştün mü?
Hayır.
Sen düşmedin değil mi? Ben düştüm çünkü.
Ben bayağı bayağı kazanacağım ben bunu yani.
Öyle mi diyorsun? Okey.
Evet evet, herkes kimin daha iyi olduğunu burada görecek.
Kendime efe, efekt on bin speed vereyim de gör.
<laughs> Kankacığım öyle bir şey yaparsan ya.
<laughs> O nasıl bir girişti?
<laughs> Arkadaşlar Oğuz öyle bir şey yaparsa dislike atın diyeceğim şimdi.
Dur bakayım.
Videoya on tane like geliyor zaten.
<laughs> O ondan da olacaksın. <laughs>
Kardeşim. Bu arada bayağı öndeyim ha.
Şaka yapıyorum ya.
Ondan da mı olacağım? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun lan?
Kanka bir kere düşmene bakar.
Benim izleyicilerim satmaz beni. Kanka sen...
Bir kere düşmene bakar.
Ya kankacım.
Bir kere düştüğün an seni yiyeceğim.
Ya kankacım. Uçarak mı yükseldik de tek bir kere düşüşle geç beni. Düştüm bu arada. İki kere düştüm hatta.
Evet ben de çünkü iki kere düştüm, o yüzden yakalayamadım.
<laughs> Bir de belli etmiyorsun ha.
<laughs>
Sen de az değilsin kankacım.
Şşş, üç oldu. <laughs>
<laughs> Benim iş oldu. Kanka tamam, güldürme beni lütfen. Kazanmak istiyorum ben. Hop. <laughs> O neydi lan?
Circle, Elatom.
O neydi oğlum?
Bilmiyorum. Gül, gülmen için yaptım ama kendim de düştüm ya. Abi sen ne zaman düşsen izliyorum kanka soldan seni.
Kanka. İzleme.
Sen ne zaman düşsen ben de düşüyorum.
İzleme kardeşim. <laughs> Nasıl mantık?
Evet o da doğru.
Bence çok akıllıca bir fikir. Bu arada yanındaysın. Düştüm sana bakacağım diye.
Aha ben düşmedim, ben düşmedim, ben düşmedim. Kanka bana baksana, bana bak, bak ne yapıyorum, bak bak bana bak.
Yo yo.
Bak bana bak, bana bak, bana bak.
Bakmam ki. Bakmayacağım ki. Bakmam ki.
Aga be.
Kardeşim şimdi ben sana fark atacağım için finish'te yani bakarım arkama doğru.
Ya o zaman bir şey soracağım. Abi map şu an biterse çok üzülürüm biliyor musun sen öndeyken?
Efendim kankacığım. <laughs> Niye?
Abi düştüm.
Kanka biraz uzun ya. Tahminimce yani var da yarısını falan gelmişizdir herhalde.
Ha öyle mi? Tamam. Yakalarım her türlü ya.
Birazdan daha zevkli şeyler oluyor.
Yakalarım her türlü ya.
Ya kardeşim sen onu bir unutacaksın yani. Düştün mü orada?
Yani hiç, hiçbir şey unutmaya gerek yok.
Yakaladın. Geçtin kanka, hayırlı olsun.
Geçemedim, yanındayım, yan yanayız.
Bir kere düşmeme bakar değil mi? Ya da senin bir kere düşmene.
Aa, bak şu an bir kere düşmene bakar. Benim de bir kere düşmeme bakar. Şu an çok eşit gidiyoruz.
Düştüm.
Düştüm.
<laughs> Hani düştüm.
Abi aynı <laughs> aynı yerde düştük. Dur bakayım.
Kanka ya. Ay yine düştüm.
Ha ben düşmedim, ben düşmedim, ben düşmedim.
<laughs> Bir blok öndesin.
Geçtim mi?
Bir blok öndesin.
Ha, harbi mi? Dur bakayım. Abi şu an son sıraya hayır bakmayacağım.
Bak bakayım bana bir. Bak bakayım ne kadar öndesin.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Yine düştüm.
Sıraya yazdım kanka şu an.
<laughs> Kanka bak şimdi ama öyle yaparsan ayıp oluyor yani. Kanka ben yine düştüm.
Dur bakalım. Dur bakalım, harbi mi?
Kanka ayıp oluyor yani. Yani albayım.
Ya hadi lan oradan, görüyorum düşmemiş. Aa bu ne bu ne bu ne?
Vallahi düştüm.
Bu ne oğlum?
Kanka bu çok zevkli bir şey. <laughs> Anlamadın sen, büyük ihtimal ben geçiyorum seni.
Ay çarptım, duvara çarptım.
<laughs> Ağla.
Geçti mi lan?
Evet. Alttan geçtim hatta şimdi bir de. Ha sen önümdesin.
Alttan mı geçtim?
Ha sen benden önce girdin ya kanka, ben iki kere düştüm.
Aga. Aga be. Ulan önde olduğunu zannediyor be.
<laughs> Harbi lan.
Bak aa duvara çarptım.
Oğlum öyle deme işte, Allah belanı verir yani.
<laughs> Orası mı söylemdi? Dur bakayım. Sana bir şey diyeyim mi?
Kardeşim geçeceğim seni, bekle.
Buradan son buradan son hız baba kaptırıyor. Yani yakalarsın şu an.
Kanka ben at ya. Daha yakalayamam ben seni. Ben yine çarptım. Kanka ya çok zor.
Ha, ben de çarptım kanka iki kere.
Ben dört kere çarptım <laughs> problem orada.
Bu da zormuş ama ha.
Kanka zor değil ya.
Ay ağaçlı yere bir gelsene.
Oradayım.
Oğlum bana hiçbir şey vermedi. Ha jump vermiş.
Kanka geçtim seni bu arada.
Oğlum benim speedim kesildi. Bende speed yok.
Kanka pressure plate'e bas.
Ne?
Arkadaki tabelaya bas. Tamam bekliyorum hadi ya. Acıdım gel.
Aa dur abi bende speed mipit yok. Ulan ya.
<laughs> Yazık.
Ulan bayağı da öndeydim biliyor musun? Ben öyle zannettim.
Kanka olabilir yani bak. Ben şu an bitirsem bitirirdim, seni bekliyorum, insanlık yaptım yani.
Ben seni on beş dakika bekledim kanka.
on beş dakika mı? Kanka video on dakika olmuş ama keyfim bilir yani. Ona göre kanka.
O zaman beş dakika bekledim.
Tamam hadi gel hadi. Hadi.
Bekle dur yanına geleceğim. <laughs>
Kanka sen bir önce şuraya gel.
Neredesin oğlum? Sen nereye kadar gittin?
Solundayım. Gel çık oraya.
Ha.
üç, iki, bir.
Bekle dur, daha çıkmadım lan. Lan ikide başladım bak.
Bana ne oğlum, birazcık da avantajım olsun, Allah Allah.
Kırarım.
Hayır kanka bekledim bir saniye de.
Aa birazcık da tamam tamam tamam.
Tam düştüm bak, düştüm zaten.
Abi mal düştü. Aa, kadar.
Mal mı? Ne diyorsun lan? Oğlum bekle lan sen.
<laughs> Geri kere düştü.
Kanka yine düştüm.
<laughs> Abi ne düştü?
Ya abi ben niye bekliyorum ki ya? Ben yine düştüm.
Abi ben ben de on dakika bekledim yani lütfen.
Kanka olabilir ama. Yani sen beni insanlık yapıp bekledin. Ben senin hatandan yararlanmam gerekiyordu. Şey, aa dur lan.
<laughs>
Arkadaşlar dislike atmayın. Öyle demek istedim. <laughs>
O da o da iyiymiş kanka, dur bakayım.
Gel gel.
Buradan.
<laughs> Bu arada o videonun başındaki şarkıyı silmeyeceğim.
Oo daha ne kadar gidecek? Hayır lütfen sil. Kazanırsam sil.
Kaz- kazanırsan da. Kaybedersen de silmeyeceğim.
Evet. Aga be.
<laughs> Oradan güzel bir prim şey e, oradan hani güzel bir anımız olacak o. Kanka şimdi.
Ah be. Yalnız bir şey diyeyim mi? Sen geçeceksin beni çünkü ben zıplama olayını çok geç kavradım.
Kanka düştüm Oğuz. Felaket tellalı mısın?
Düştün mü?
Şaka lan şaka, sevindin mi?
<laughs> Vallahi sevinmiştim.
Yazık lan. Aga be.
Aga be. Ben nereye atlayacağımı unuttum.
Aga be.
Elbet, elbet bir gün seni geçeceğim.
Elbet bir gün. Beni hiçbir gün geçemeyeceksin.
Hmm. Buradan nereye gidiyoruz ya? Ha buraya.
Bu arada geçtin ya. Ah, bastım bastım bastım. Ya hayır. Aha finalmiş lan, ben bitti sandım ya. Allah Allah. Bu arada <laughs> sen de bitti sandın.
Ha. <laughs> Sen, sen nasıl geçemedin abi? Sen dört beş basamak önümdeydin benim.
Kanka ben bir yerde bir kere kaldım galiba, sen orada yani bir yerini füze takmış gibi geldiğin için.
Ha.
<laughs> Biraz biraz kötü oldu benim için.
Ha. <laughs> Ben bastım, ben şey zannediyorum. Hani hala devam ediyor. Zaten devam ediyor da.
Hı hı.
Hala devam ediyor da şey zannettim. Neydi? Sen geçmişsin ileridesin falan zannettim ben.
Kanka yok, ben de bir baktım zaten aşağıdasın sandım. Bir baktım yukarıdasın. Böyle çok garip bir şey oldu yani.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, eğer hani şu an şey olmuş olabilir. Ben tam burada videoyu kesmiş olabilirim. Ona göre sonraki partta da görüşürüz. Duruma göre yani, videonun kaç dakika olduğuna göre tabii de. Neyse. <laughs> Anladın sen. Kanka bu arada ben bayağı düştüm.
Neredesin lan?
Diyorum ki hani video uzunsa eğer kanka keserim, iki part koyarım. Çünkü ha.
Ha ben yok arkamı dönüp sana baktım neredesin derken o şey ya öyle.
<laughs> Tam arkandayım kanka.
He ya, gördüm de şimdi hiç bek bek bekleyesim yok kanka evet. Seni görene kadar bekledim ama o sayılır mı? <laughs>
<laughs> Say- Yok kardeşim saylanmaz. Kanka beni güldürme ama bak.
Say- Saylanmaz.
Saylanmaz.
<laughs> Saylanmaz. Dur bakayım bir daha jump verir mi bu? Hileli gider değil mi?
Kanka ayıp ama ya.
Yok.
Ben sana anlatacağım ya. Çok beni oyaladın. Ya, ya. Ağlamıyorum kesinlikle.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok güzel yapıyorum ha.
Kankacığım sen kendin güzelsin. Ay ponçik.
Ya tabii bunlar da seçenek ama suya düştüm.
Ay ponçik şey. Şapşik.
Ay, ay öyle düştüm.
Şapşik şey.
Bak bana böyle şeyler deme. Etkileniyorum. <laughs> Etkileniyorum abi dur.
Kardeşim. Oğuz, eğer düşersen kanka bilerek bu gece sana bir sürprizim var.
Oh yeah.
Hayır, o bunu dediğin için düşmeyeceğim. Düşüyordum az kalsın. <laughs>
Ah kanka dur, zıplamam lazımmış. Pardon. I am so sorry. Ya.
Ne oldu kardeşim? Ne oldu? Yılan yap kendini. Sen beni mi geçeceksin?
Ya. Ya ağlıyorum ya kanka. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Şşş. Sen sen. Kardeşim. Git lan buradan.
Hayır hayır hayır.
Git git git. Zirve tek kişiliktir kardeşim. <laughs> Geri geldi.
Kendime T P attım abi, al işte.
<laughs> Tamam kanka gel bitireyim videoyu hadi. Şş, vurma lan.
Okey.
Vurma lan.
Okey okey okey.
Oğuz kardeşime videoma geldiği için teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve en önemlisi alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Hepinizi buradan tek tek muah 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 öpücük yolluyorum. En çok da Oğuz'a.
Ne yapıyorsun lan? Deli.
Öpücük atıyorum ya.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada e, yorum atan herkese de kalp bırakıyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.